İçerik cinsel içerikli artı on sekiz konular içeriyor. Haberiniz olsun.
Her şey iki bin yirmi beş Temmuz başında, evet geçen ay bazı cinsel içerikli video ve fotoğrafların internete sızmasıyla başlamıştı. Bu görüntüler Çin'in Nanjing şehrinde mütevazı bir apartmanda çekilmiş beş on dakikalık ilişki videolarıydı.
Ne? Kadın bin altı yüz kişinin gizli gizli ifşa videolarını mı çekmiş? Psikopata bak amına koyayım.
Aynı kamera açısı, aynı kıyafetli bir kişi ve içeri gelen farklı adamlar vardı. Ve videoların giriş gelişme sonucu da hep aynıydı. Bir
Ha, hepsine de aynı konsepte. Nasıl bir psikolojik rahatsızsın lan sen?
adam geliyor,
bin altı yüz kişiyle ayrı ayrı seks yapmak ne demek lan?
üzerini çıkartıyor, ilişki yaşanıyor ve gidiyordu. Ama çok fazla görüntü ve çok fazla adam vardı. Dolayısıyla birilerinin o adamları tanıması çok uzun sürmemişti. Ama bu olayın aslı astarı neydi ve bu kadar adamın evine geldiği o kişi kimdi?
Beni bu işe karıştırmayın. <laughs> Videoyu hazırlarken çok nahoş görüntülere maruz kaldım. Bir beğeniyi çok görün. <laughs> Üç gündür uyuyamıyorum yazmış amına koyayım.
Bir anda önce Çin, sonra dünyanın gündemine düşmüştü bu olay. Haliyle Nanjing polisi de skandalın failini aramaya koyulmuştu. Birkaç gün sonra da beş Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleştirdiği baskında videolardaki o garip görünümlü kişi yakalanmıştı. Gözaltına alınan şahsın gerçek kimliği otuz garip görünümlü kişi yakalanmıştı. Gözaltına alınan şahsın
Kadın olduğuna emin miyiz? Travesti bence.
gerçek kimliği otuz sekiz yaşında Joe
Ananı sikeyim. Bir de erkekleri kandırıp bir de travesti kimliğiyle mi yapmış amına koyayım. Duble koymuş bebelere. Hem video kaydediyor hem de kadınım mı diyor.
yakalanmıştı. Gözaltına alınan şahsın gerçek kimliği otuz sekiz yaşında Joe adlı bir erkekti. Nanjing'deki küçük kiralık evinde yapılan aramada bir dolu kadın peruğu, makyaj malzemeleri, takma silikon göğüsler, altı cep telefonu ve yüzlerce adamın isimlerinin yazılı olduğu bir not defteri ele geçirilmişti. Yetkililerin bulduğu çok sayıdaki video kaydı da ilişkiye giren erkeklerin yüzlerini ve mahrem görüntülerini net bir biçimde ortaya koyuyordu. Sister Hong takma
Sister Hong bence travesti de değil arkadaşlar. Gay bence.
Adıyla bilinen bu kişi aslında gündüzleri sıradan bir erkek olarak yaşamını sürdürürken geceleri çevrim içi platformlarda kendini bambaşka biri olarak tanıtıyordu.
Allah Allah. Neymiş acaba arkasındaki hikaye? Çok merak ettim lan.
Ama sonralarda bunu neden gerçek hayatta da kullanmayayım demişti. Joe her sabah beşte uyanıp çok ama çok abartı makyaj yaparak, kadın kıyafetleri giyip peruk takarak Hongjia karakterine bürünüyordu.
Ha yok tamam. Trans.
Bu persona yumuşak ses tonuyla konuşan, şefkatli, evcimen bir orta yaşlı kadın imajındaydı. Sosyal medyada paylaştığı kısa videolarda ev hanımı sıcaklığında yemek pişiriyor, bahçeyle uğraşıyor, çamaşır katlar gibi günlük faaliyetler sergiliyordu. Haliyle
Oğlum bu konseptte acaba önce ev yemeği yediriyor, oturuyor, adamı seviyor, ondan sonra ilişkiye falan mı giriyor? Nasıl bir konsept bu?
erkeksi yüz hatlarını ve sesini değiştirmek için yoğun filtreler ve ses değiştirme yazılımları kullanıyor. Böylece kendini inandırıcı şekilde dul bir kadın olarak lanse ediyordu. Kendisini Nanjing'de yalnız yaşayan, sevgi arayışındaki bir kadın olarak tanıtan Gio, bu sayede çevrim içi mecralarda özellikle genç ve bekar erkeklerle rahatça iletişim kurmaya başlamıştı. Arkadaşlarını yahut kurbanlarını genellikle sosyal medya ve arkadaşlık uygulamalarından buluyordu. İlk etapta onlarla masum sohbetler yaparak güven kazanıyor, hatta bazen dertleşip duygusal bağ kuruyordu. Karşısındaki erkeklere kendini yalnız ve şefkat arayan orta yaşlı bir kadın olarak sunuyordu. Bir süre sonra ise karşılıksız cinsel ilişki vaadiyle onları evine davet ediyordu. Yani karşılıksız kısmı biraz komik, biraz da yanlıştı aslında. Ayrıca bu teklif hemen herkesin kulağına şüpheli gelecek cinstendi. Yani kamerada nispeten güzel gözüken orta yaşlı bir kadın karşılıksız birliktelik vaat edince elbette millet lan acaba oluyordu
<laughs> Editlere bak amına koyayım.
ama tamamen karşılıksız değildi bu talep. Ablamızın
Oğlum sağ, vücudu da yapılı duruyor harbiden amına koyayım. Bodyci gibi. <laughs> Hani yüzücü vücudu var, anladın mı? Omuzlar falan geniş la.
gönlü çok boldu ama fakirdi. Yani senaryo böyleydi işte.
Aa bu da şey değil mi? Kalp işareti. Değil mi? Kalp işareti yapıyor. Hani bunu Facebook'ta o evlilik arayan gruplarına atıyor demek ki orada.
Dolayısıyla evine çağırdığı adamlardan para talep etmiyordu. Fakat gelenlerden ufak bir hediye getirmelerini rica ediyordu. Bu talepler de nedendir bilmem ama gerçekten ufaktı. Yayınlarda ya da sohbetlerinde bana para falan gerekmez. Yeter ki bir şişe yemeklik ya veya biraz
<laughs> Oğlum bu şey lan. Müge Anlı'da şey vardı ya, Jigolo dayı vardı. Millete işte baklavasına falan seks yapıyordu ediyordu. O adam değil mi? Turşu murşu alıyordu ama. <laughs>
meyve getir de evde bulunsun diyerek buluşma bahanesini iyice doğal bir hale sokuyordu. Belki de verilen karşılık çok büyük olmadığı için adamlar geldiklerinde gördükleri manzara için aman bir karpuz aldık geldik zaten,
Nasıl bir de sırta sırta geliyor amına koyduklarım.
ne olacak fikriyle hareket etsin diyeydi taleplerin ufak olmasının sebebi. Ve gerçekten de her buluşmada misafirlerin yanlarında getirdikleri şeyler hasta ziyaretinden halliceydi. Birkaç tropikal meyve, balık, süt, yoğurt, karpuz
<laughs> Sapıklara bak amına koyayım. Balıkla seks yapmaya geliyor ya.
Falan oluyordu bunlar. Bu sayede de Sister Hong hayat kadınlığı şüphesi uyandırmadan buluşmalar ayarlamayı başarmış gibiydi işte. Ayrıca Joe'nun bu üç yıllık av sürecinde zekice geliştirdiği bazı rutinler vardı. Her gün dijital takvimine randevularını not ediyor, kurbanlarını sıkı bir zaman çizelgesiyle sıraya sokarak asla aynı anda iki erkeği evinde buluşturmuyordu. Buluşma
Ha gün içinde bir de üç dört kere falan yapıyor. Bu bayağı rahatsız bu ya. Arkasındaki hikayeyi çok merak ettim.
günü geldiğinde Hongjia karakterine bürünen Joe, konuklarını evinin kapısında güler yüzle karşılıyordu. Gerçi maskesini iş başlarına kadar çıkartmadığı için güler gözle diyelim biz ona karşılıyor. Getirdikleri yağı, meyveyi, zerzevatı alıp kenara koyuyor ve hızlıca yakınlaşmaya başlıyordu. Ve hızlıca derken gerçekten hızlıca yapıyordu bunu. Olanların düşünmesine fırsat vermiyordu. Bir anda ya bu en müstehcen olmayan şekilde nasıl tarif edilir bilemedim de adamlar çoraplar
Bir anda dalgayı avuçluyor benim anladığım ya. <laughs> Rezalet.
Bu en müstehcen olmayan şekilde nasıl tarif edilir bilemedim de adamlar çoraplar kalsın mı abla diyemeden koşu başlamış oluyordu.
Ha direkt donunu sıyırıyor direkt.
Eve önceden yerleştirdiği gizli kameralar ise tabii tüm bu yaşananları kaydediyordu.
Ruh hastasına bak.
Joe videoların yüksek kalitede olması için kurbanlarının yüzlerinin görünmesine özellikle dikkat etmişti. Zira asıl planı çok başkaydı. Bu kurgu öylesine ustacaydı ki çoğu kurban buluşma boyunca hiçbir anormallik fark etmeyecekti. Yani bir noktaya kadar. Sister Hong rolündeki adam yumuşak tavırlar ve kadınsı jestlerle rolünü sürdürürken ilişkiyi başlatıyordu. Çoğunlukla da kendisini pasif taraf konumunda tutarak karşısındaki erkeğe normal bir deneyim hissi veriyordu. Üstünü asla çıkartmıyor, hatta misafirlerini bazen montla karşılıyordu ve o işi de montla yapıyordu. Böylece gelen adamlar ne olduğunu anlamadan herkes amacına ulaşmış oluyordu.
Nereye amacına ulaşıyor? Yok ki oğlum erkek.
Portföyünde de herkes vardı. Gerçekten herkes. Fakir, zengin, işsiz, devlet adamı, öğretmen, sosyal medya fenomeni kimseyi geri çevirmiyordu. Dolayısıyla bu durum olay ortaya çıktığında kamuoyunda nasıl olur da bu kadar çekici yahut başarılı erkek böyle bir oyuna kanar şeklinde bir hayret dalgası da yaratmıştı. Ne de olsa ortada para tuzağı, şantaj veya klasik bir dolandırıcılık yoktu. Aksine bu erkekler yalnızca biraz merak ve bedava cinsellik vaadiyle oraya gidiyorlardı. Mağdurların yaşadıkları farkındalık anları ise olayın en ilginç yönlerinden biriydi. Gelenlerden kimisi baştan sona partnerlerinin bir erkek olduğunu fark etmeden evden ayrılıyordu. Kimi ise bir zahmet ilişki sırasında veya hemen öncesinde bir terslik olduğunu anlıyordu. Bir sefer gelen adamlardan birisi açık açık sen kız mısın yoksa erkek misin diye sormuştu.
<laughs>
Hong ince
Damara bak amına koyayım. Ya sen kız mısın erkek misin?
sesiyle, ki zaten bu buluşmalarda çok az konuşuyordu, tabii ki kadınım dese de adam bunu kanıtlamasını istediğinde, üstüne ısrar edip ona dokunmaya çalıştığında devreye polis kartı girmişti ve Hong onu polisle tehdit ettiğinde adam ısrarı
Bebe de çekinmiyor amına koduğum. İnsan bir utanır ya. Elliyor avuçluyor amına koyayım ya.
devreye polis kartı girdi istediğinde üstüne ısrar az konuşuyordu, tabii ki kadınım dese de
Amına koyayım adamın şeyine dokunacak lan.
adam bunu kanıtlamasını istediğinde, üstüne ısrar edip ona dokunmaya çalıştığında devreye polis kartı girmişti ve Hong onu polisle tehdit ettiğinde adam ısrarı bırakmıştı. Ama daha mühim olan, meraklı adam karşısındakinin kadın mı erkek mi olduğunu kanıtlayamasa da oradan gitmemişti de. Evet, yanlış duymadınız. Çok haklı şüphelerine rağmen nasıl olsa buraya kadar geldim demiş ve mevzuya devam etmişti.
<laughs> Amına kodumuz yoklukta mısınız siz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Hatta bu olay sonralarda açığa çıktığında Çin medyasında madem geldik ifadesi meme olacak ve pek çok kişi gönülsüz olduğu olaylara madem geldik demeye başlayacaktı.
<laughs>
Ama farklı bir randevuda iş bittikten sonra onun erkek olduğunu anlayan başka bir adam bu sefer Hong'u polise şikayet etmekle tehdit edince çark tersine dönmüş ve Hong adamı sakinleştirmeye çalışıp üzerine adama para bile vermişti. Adam da parayı görünce sakinleşmiş ve maalesef çekip gitmişti. Sevgili
Bu nasıl bir olay oğlum? <laughs> İşte sus, al şu iki yüz lirayı. Al şu iki yüz lirayı çıktı işte, adam iki yüz lirayı alıyor. Dışarıya çıkıyor amına koyayım.
hemcinslerim ve düşünme yetilerini kaybettikleri anlar işte. Onur, etik, ahlak falan çalışmıyordu bu anlarda. Ama bir değil, iki değil, yüz değil, iki yüz değil yahu. Sister Hong amca bu üç yıllık süreçte bin altı yüzden fazla erkekle birlikte olacaktı.
bin altı yüz.
Bu konuştuğu değil, o eve giren, videosu ve fotoğrafı çekilen adamların sayısıydı. Yağıyla, unuyla, balıyla
<laughs> Bal getiriyor, yağ getiriyor, un, salça.
gelen dangalakların sayısıydı.
<laughs>
Kimi utançtan, kimi öfkeden, kimi ise neye uğradığını şaşırmış halde evi terk eden bu kişiler belki de kendilerini istismar edilmiş kadar kötü hissediyorlardı. Zira pek çoğu için bir erkekle istemeden de olsa cinsel ilişkiye girmek ciddi bir travmaydı.
Tabi travma ya, ama erkek olduğunu nasıl anlamıyorsun abi, ben onu anlamadım ya. Ulan bir değer meğer bir şey olur anlarsın amına koyayım ya.
Gerçi anlamamaları da kendi kabahatleriydi de
Nasıl anlamıyorum baba?
orası ayrı. Ama öte yandan en şaşırtıcı
Kıyafetle yapıyor ya kardeşim bu adam. Ya bana açık açık konuşturtmayın, anlaması lazım ya. Direkt olaya girse de anlar ya. Kanka yapmayın amına koyayım, midem bulandı ya. <laughs>
grup gerçeği öğrense bile kılını kıpırdatmayanlardı. Bu kişiler nasıl olsa geldik, bozuntuya vermeyelim diyerek durumu kabullenmiş ve ilişkiyi sürdürmüştü. Hatta bazıları öyle ileri gidecekti ki Sister Hong'un evine düzenli olarak gelmeye başlayacaklardı. Evet, birkaç erkek Hongjia'nın sağladığı bu tuhaf deneyimin müdavimi olmuştu. Çin basını bu kişileri alaylı bir dille geri dönen müşteriler olarak tanımlayacaktı. Ama en vurucu detay üç yılın sonunda gelmişti. Sister Hong bin altı yüz küsür adamı evine almış, onlarla birlikte olmuş ve her birini gizlice kaydetmişti. Bir iki değil ya, bin altı yüz adam. Ve dolayısıyla bu adamların normal bir yaşamları, tanıdıkları, hatta çoğunun eşleri vardı. Dolayısıyla yaklaşık on
Eşi olana iyi olmuş. Amına kodumu çocuğu. Niye aldatıyorsun? Orospu çocuğu.
milyon nüfusu olan Nanjing şehrindeki bin altı yüz küsür suratın tanıdıkları ortaya çıkmış ve bir drama başlamıştı. Videolar sızdığında internette adeta bir ihanet karnesi dolaşıma girmişti. Zira kadın kullanıcılar bu videolarda kendi eşlerini veya erkek arkadaşlarını teşhis etmeye başlayacaklardı. Bakanlığın yayınladığı taklit tağşiş listesinde mahallenin kasabı var mı diye baktığımız gibi Nanjing'deki kadınlar maalesef internete yayılan bu videolarda kocalarını aramaya başlamışlardı. Kocasını arayan eniştesini buluyor. Başka bir kadın öğretmeniyle müdürüyle karşılaşıyordu. Düşünsenize, bakacak o kadar çok yüz vardı ki millet korka korka saatlerce tanıdık arıyordu listede. Durum böyleyken de inkar edilemez kanıtlarla karşılaşan pek çok kadın ilişkilerini noktalama kararı almıştı. Özellikle internette deri ceketli yakışıklı çocuk olarak nam salan bir vaka vardı ki ibretlik bir hikayeye dönüşmüştü.
<laughs> Niye amına koyayım? Ne oluyor ya?
Bu genç Sister Hong'un videolarında sık sık görülen, görünüşe göre oldukça yakışıklı ve karizmatik biriydi. Ama mevzu internete düştüğünde dedektifler kısa sürede onun aslında üç yıllık bir ilişkisi ve nişanlısı olduğunu ortaya çıkarmışlardı.
Orospu çocuğu ya.
Bu gerçekten trajikomik bir olaydı, evet. Ama bir yandan da işin altında yıkılan onlarca aile vardı. Kadınlar sadece
Abi yıkılsın bırak ya. Amına kodumun piçlerine bak ya.
aldatılmanın şokunu ve üzüntüsünü yaşamıyorlardı. Bununla aldatılmanın derdine de düşmüşlerdi ve sadece ailelere de sıçramamıştı bu durum. Düşünsenize
E, o da travma bu arada ya. Düşünsene abi, bir kadın bir erkekle aldatıldığı zaman, çünkü bu erkek yani. Kadın falan olmaya çalışan biri değil. Bayağı erkek bu. Yalandan rol yapıyor. Bir kadın bir erkekle aldatıldığını öğreniyor. Bu o kadın için çok büyük bir travma. O kadın için çok büyük bir psikolojik yıkım. Yani o kadın, Allah yardımcıları olsun, çok üzülürler.
aldatılmanın derdine de düşmüşlerdi ve sadece ailelere de sıçramamıştı bu durum. Düşünsenize, çocuğunuzun öğretmeni de oradaydı, mahallenizin kasabı da. E böylece onlarca işletme de bu durumdan etkilenmişti. Skandalın dalga dalga yayılması her yere dokunmuştu ve öğretmen bir örnek değil, gerçekti. Olayın ortaya çıkışıyla da veliler şoke olmuştu. Zira okulun güvenilirliğinden tutun da çocukların yanında saygın görünen bir eğitimcinin böyle bir gizli hayatı olabileceğine dek pek çok konuda tartışma alevlenmişti.
Okul yönetimi iddialara sessiz kalmış, ilgili öğretmen hakkında soruşturma açılmış ve ortadan kaybolmuştu. Biri yüzünden, biri giydiği ayakkabıdan, bir başkası vücudundaki dövmeden teşhis ediliyordu. İfşa olanlar internetteki bir videosunu sildirse aynı gün defalarca başka bir yerde daha paylaşılıyordu. Dolayısıyla tek çözüm sosyal medya hesaplarını kapatıp ortadan kaybolmaktı. Ama öte yandan yaşananları inkar etmeyip evet o videolardaki adamlardan biri
<laughs> Yüzsüz ipneye bak amına koyayım.
benim diye canlı yayın açan da olmuştu. E bu ünlü olmanın farklı bir yoluydu ve reklamın iyisi kötüsü olmazdı. Zira insanlar bazen duyarlı olmayı abartabiliyordu ki bazıları helal olsun dürüst adam açık açık söyledi bile demeye başlamıştı.
<laughs>
Yani sosyal medyada her şey mümkündü. Ama bu nasıl olmuştu gerçekten? O kadar adam nasıl bu adına ne demeli bilemediğim şahsa kanmıştı?
Evet abi yani onu yaparken bir değer ya abi, ucundan da olsa anlarsın amına kodumunu ya.
Onlarca
Nasıl anlamıyorsun oğlum?
yakışıklı, genç ve güçlü erkeğin kırmızı rujlu bir amcaya kanışı haliyle düşünülmesi gereken bir konuydu.
<laughs>
Ortak görüş ise bu olayın birçok tabuya dokunduğu ve amcanın kurbanların zayıf noktalarını ustaca hedef aldığı yönündeydi. İlk olarak Sister Hong'un kurbanları genelde kolay cinsellik arzusuna yenik düşmüş gençlerdi. Çin toplumunda cinsellik hala büyük oranda bastırılırken genç erkeklerin bir kısmı için bu durum fırsat varken kaçırmama düşüncesine dönüşmüştü. Psikolojik açıdan bakıldığında bedava ve zahmetsiz ilişki vaadi özellikle de deneyimsiz veya cinsel açıdan tatminsiz erkeklerde merak uyandırıyordu. Üstelik bu vaadi sunan kişi gerçek hayatta ulaşılması zor bir model değil. Aksine sıradan orta yaşlı bir kadın profili çiziyordu ki bu tuzak özgüvensiz veya normalde bir kadınla cinsel veya normal bir ilişki yaşayamayacağını düşünen erkeklere de inandırıcı geliyordu. Diğer yandan özgüveni yüksek gözüken, parası olan yahut vücudu iyi olan tiplerde ise mesele iç dünyada şekilleniyordu. Zira bu tipler dışarıdan çok iyi gözükseler de cinsel tecrübeler konusunda utangaç veya bastırılmış olabiliyorlardı. Dolayısıyla Hongqi'nin onlara sunduğu şey bir bakıma zahmetsiz yeni bir deneyimle tabu yıkma fırsatı olarak
Tabii lan, yeni bir deneyim.
gözüküyordu. Nitekim ortaya çıkan diyaloglar da bunu destekliyordu. Bazıları gerçeği öğrenince de meraktan veya fanteziyi bozmama
Oğlum bildiğin Hasan dayı çıkıyor içinden ya.
bunu destekliyordu. Bazıları gerçeği öğrenince de meraktan
Baksana bildiğin Hasan dayı çıkıyor amına koyayım. Okey'e gidecek şimdi ya, okey atmaya.
veya fanteziyi bozmama güdüsüyle devam etmeyi seçmişti.
Kahveye gidecek.
Ayrıca insan zihninde sunk cost denilen yapılmış bir yatırımın boşa gitmemesi için
<laughs> Ya bir siktirin gidin ama ne yatırımı ya.
yanlış da olsa devam etme eğilimi de bu olayda açıkça görülmüştü.
<laughs>
Mağdurlar buluşma için vakit ve çaba harcayıp hediye alarak geldikten sonra karşılarında beklenmedik bir manzara görseler bile kimisi buraya kadar geldim elim boş dönmeyeyim diye düşünerek durumu kabullenmişlerdi. Bu durum elbette rasyonel değildi.
Ancak cinsel dürtüler ve utanç duygusu birbirine karışınca ortaya aman sonucu çıkıyordu. Ama yine buradaki mesele de onun için sadece para kazanmak değildi belli ki. Eylemlerin içerdiği risk ve zahmet sadece parayla açıklanamazdı. üç yıl boyunca her gün kadın kılığına girip yaşamayı, yüzlerce yabancıyla cinsel ilişkiyi ve her an
Niye yapıyor ya? Niye? Ne bunun psikolojik sıkıntısı ne acaba ya?
yakalanma tehlikesini göze almayı sırf bir miktar para için yapmak pek inandırıcı değildi.
Tabii ya.
Uzmanlar onun eylemlerinde olası bir cinsel tatmin veya güç hissi arayışının da bulunduğunu düşünmüşlerdi. Bir doktorla, belki siyasi bir tiple yahut kaslı güçlü adamlarla birlikte olması gerçek hayatta mümkün değil gibiydi. Ama uyguladığı yöntemle bu hissi elde edebilmiş ve o tipleri ayağına kadar getirmişti. Onları teker teker kontrolü altına almış, mevzular yaşanırken dahi baskınlığını
Pipolar beş kişi abone etmiş. Eyvallah, teşekkürler.
göstererek de kendini tatmin etmişti. Yani onca okumuş adamı, kaslı erkeği ben dize getirdim diyen bir ego vardı ortada. Ama düzen son bulmuştu. Çin polisi skandalın ortaya çıkmasının hemen ardından soruşturmayı derinleştirmiş ve dediğim gibi emniyet beş Temmuz'daki baskınla Joe'yu yakalayıp tüm dijital materyallerine el koyduktan sonra hızlıca bir ön rapor hazırlamıştı. Bahsettiğim üzere tüm bunları yapan Gio soyadlı bir adamdı ve tahminlere göre kişi sayısı bin yedi yüzlere yakındı. Hangi adreslere olduğu henüz belli olmamakla birlikte de kayıtlar kısım kısım otuz beş bin dolara satılmıştı. Daha da önemlisi, o da henüz belli değil ama amca bunu yaparken özellikle erkeklerin korunmasına izin vermemişti. Yani gelen adamların hepsi hastalığa açıktı ki iddiaya göre ulaşılabilen kişilerin yüzde sekseni cinsel yolla bulaşan hastalık kapmıştı. Ki eğer bu kanıtlanırsa Joe'nun suçu çok başka bir noktaya taşınacak gibi. Velhasıl olay daha çok yeni olduğu için suç
E, o adamlar gidecek, eşiyle ilişkiye girecek.
ve karar net değil ama adamın hakkındaki başlıca suçlama müstehcen materyal üretimi, bunun yayımı, insanları gizlice çekmesi yönünde. Kendisi tutuklu halde ve ifadeleri alınmaya devam ediliyor. Tabii yeni vakalar çıktıkça yeni iddialar da atılıyor. İşte geçen ay dünyanın gündemine oturan Sister Hong olayı böyleydi. Mevzu daha çok sıcak, bilgiler net değil fakat en azından şu anki hali size anlattığım gibi gözüküyor. Yaklaşık bin yedi yüz adam bir şekilde o kapıdan içeri giriyor. Ama muhtemelen daha açılacak çok fazla dava
Oğlum elinden anlarsın ya. Erkek eli amına koyayım. Katır katır nasırlı nasırlıdır anlarsın amına koduklarım, nasıl anlamıyorsunuz?
ve yakalanacak çok fazla tanıdık var belli ki. Aslında başta bu videoyu fazla müstehcen olduğu için yapıp yapmamakta kararsızdım. Ancak çok kaotik ve ilgi çekici olduğu için de geri durmak istemedim. Umarım sizleri rahatsız etmemişimdir. Vallahi bir önermem, özlü sözüm de yok videoya. Yorumları okumak için can atıyorum sadece.
<laughs> Yorumları okumak için can. <laughs>
Sayısı
Lan ya nasıl ki o bu videoyu hazırlarken altına sıçarsın gülmekten ya.
<laughs> sadece.
<laughs> sayısıydı. <laughs> Yağıyla, balığıyla <laughs>
<laughs> Un, şeker, salça.
sayısıydı.
Sucuğu da adamdan alıyorlar. <laughs>
Yağıyla, unuyla, ba... Ya... <laughs>
Amına koyduğum balık getirmiş bir de bir kilo. Ulan evdeki karın istese getirmezsin piç.
Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız
<laughs> Gelirken iki de ekmek Allah. Oy. Abi videoyu izlerken kapatacaktım. Madem yarısını izledik bitirelim bari dedim. <laughs> Çoğu erkeğin bulduğu her deliğe atlama ihtimalinin gerçekliğinin trajikomedisi, hayat böyle işte. Çinli bir prensese kanan sadece atalarımız değilmiş. Kadının geçmişine erkeğin geleceğine bakacaksın diyen erkeğin geçmişi. <laughs> Evet ya, o çok korkunç. Aynısını söyledim az önce. Kötü bir niyetim yoktu. Sadece yağ götürmek için gitmiştim. Bir anda gerçekleşti. En çok şaşırdığım kategori genç olup halihazırda bir ilişkiye sahip oldukları halde bu hata. Harbiden ya. Nasıl insanlarsınız siz amına koduklarım. Çin'in yarısına vermiş, yarısına da söz vermiş. <laughs> Karpuz getiren reise selam olsun. <laughs> Amına koydum. Sanki misafirliğe gidiyorsun da annene babana misafirliğe gidiyorsun akşam hani şey açıkken, yeteneksizsizken açıkken orada meyve mi keseceksin yavşak, karpuz getirmiş amına koyayım. <laughs> Oy. Erkek adamın halinden erkek adam anlar. <laughs> En baştan beri erkek olduğu çok belli. Gidenler de bence bunu bilerek gittiler. Anlamamak imkansız. Ha, belki de gizli gayler oğlum. Hem bedava hem de bir erkekle denemenin nasıl hissettireceğini anlamak için gitti. Abi bence de ya. Hissedersin baba ya. Hissedersin babacığım. Şimdi o adam da hoşuna giden bir şey olduğu zaman o adamda da bir hareketlenme olur o lady'de. Lady Kong muydu neydi adı amına koyayım? Sister Hong. Sister Hong'da da öyle bir şey olur yani. Orada hissetmesi lazım babacığım ya. Sister Hong'u. Erkek nefretim tetiklendi. Aa, erkek nefretim mi tetiklendi senin? O sırada Dalin'le banyo yapan ben. <laughs> Nasıl yani? Burası bizim Salih abiyle Mecidiyeköy'de gittiğimiz yüz milyona mutlu sonuna biten masaj <laughs> salonlarından mı? Arkadan vurdum mu önden sallanacak Sister Hong. <laughs> Yavşaklara bak ya. İçlerinde lokumla gelen Türk var mıdır diye düşüncelere daldı. <laughs> Bence de bu arada erkek olduğunu bilerek gidiyorlar ya. Anlamama şansı yok kardeşim ya. Değişik lezzetler arıyorduk, fazla değişik oldu. Çoraplar kalsın mı abla? Kırmızı rujlu amca.
Suçlu erkeğin kırmızı rujlu bir amcaya kanışı
Oğlum on kilometre öteden anlarsın bu arada ya. Anlarsın. Hani bak şöyle bir trans birey gibi olsa onu anlayamazsın. Neydi o ya? Victoria Secret Trans. Bak mesela şu ablayı siksen anlayamazsın. Ya siksen an- yanlış anlaşılmasın. Siksen anlayamazsın dedim hani siksen anlayamaz şey değil yani. Bu, yanlış anlaşılmasın. Öyle bir şey demedim. O çok yanlış anlaşılmaya müsait oldu çünkü. Bak. Bu ablayı anlayamazsın kanka. Bu abla mesela trans birey. <laughs>
Yaktın beni teyze, tiryaki oldum teyze. Çaldın beni benden, düştüm ağla teyze.
Anladın mı? Bu ablayı mesela anlayamazsın kanka. Bu, bu abla olsa anlarım ama o bayağı bildiğin Hasan dayı ya. Hasan hele şurada bir dans ettiği yer vardı. Çok travmatikti o ya. Nerede o?
Risk ve zarar miktarı yapmıştı. Ama kendi o tipleri uyguladığı bir
Baba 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 baba. Baba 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 baba. Şimdi düşünsene yatağa yatırmış bu adamı.
gibiydi. Ama
Şimdi adamı yatağa yatırmış. Kendini burada yatıyor düşün. Karşında böyle maskeyi indirmiş dans ediyor. Ya anlamıyor musun amına kodum? Nasıl anlamıyorsun?
uyguladığı yöntemle bu hissi elde edebilmiş ve o tipleri ayağına kadar getirmişti. Onları
Anlarsın baba ya. Harbi doğru söylüyor. Bunların hepsi biliyor erkek olduğunu. Bilmeme şansı yok. Videonun sonundaki dansına bak bir de.
<laughs> sayısıydı. <laughs> Yağıyla, balığıyla <laughs> olduğu için de geri durmak istemedim. Umarım sizleri rahatsız etmemişimdir. Vallahi bir önermem, özlü sözüm de yok videoya. Yorumları okumak için can atıyorum sadece.
<laughs> Kral ya. P U B G dans atıyor şey gibi. Neydi o ya? Nick'i neydi onun? Şu danstan atıyor bak. <laughs>
Yorumları okumak için can atıyorum sadece.